Terfi olduğum gün eve gidiyorum. Altımda da arabam var. Kıyam yani, rahatım yerinde. Girdim mahalleye, kız kardeşimi gördüm. Yanında da bir çocuk. Sevgilisiymiş. Çektim arabayı kenara, indim. Hiçbir şey söylemeden tuttum bu çocuğu, vurmaya başladım. Vurdukça vuruyorum, vurdukça vuruyorum. Kız kardeşim de yanımda bas bas bağırıyor. Abi diyor, abi çok seviyorum, yapma diyor, öldüreceksin diyor. Hiç dinlemiyorum. Vuruyorum sürekli. Yani ben bu çocuğu yıktıkça tekrar ayağa kalkıyor. Ya yıkıyorum, bir daha kalkıyor. Yıkıyorum, bir daha kalkıyor. Seviyordu. Kız kardeşimi çok seviyordu. Beni buna inandırdı. Bir daha da dokunmadım çocuğa. Sonra kız kardeşim öldü. Bütün ailem öldü. Ben de hapse girdim. <laughs> Bir gün hiç unutmuyorum. Bu çocuk beni ziyarete geldi. Bana dedi ki, abi ben şimdi bu dakikadan sonra ne yapayım?
Sen ne dedin peki?
Ona polis olmasını söyledim. Ya dedim polis ol ama çok sabırlı olacaksın. Sabredeceksin yani. Kız kardeşimin ölümüne sebebiyet veren adamdan intikamını almak için çok sabırlı olacaksın.
Zeyno kapat telefonu, ben arayacağım seni. Şşt. Bana telefon açıp annemin adresini söyleyen, bak bir şey yapmayacağım. Sen miydin, değil miydin?
Ben değildim.
Lan! Yalan söyleme bana. Şşt, kaldır kafanı. Bana yalan söyleme. O sendin değil mi?
Yemin ederim ben değildim. Ben seni hiçbir zaman aramadım. Sana hiçbir zaman telefon etmedim.
Seninle bir anlaşma yapalım mı?
Vay kardeş. Sen dönüp dolaşıp benim kucağıma düştüğüne göre düştü demektir. Yanlış mıyım?
Anlaşma yapmak istiyor musun?
İstemiyor musun?
Yok, yok, yok. Ben senin gibi'leriyle anlaşma yapmam.
Peki sana anneni verirsem? Sana anneni verirsem sen de beni korur musun?
Peki polis oldu mu?
Oldu. Çok da iyi polis oldu. Kız kardeşimi hep sevdi. Ne bana ne de kız kardeşime asla ihanet etmedi.
Muhbiri seni Kerem. Yat, yat yere, yere yat. İkinci muhbiri.
Kadir'in bana yaptıklarından sonra hep bir ikinci yolum, hep bir ikinci adamım oldu. Ama içlerinde en sadığı o çocuk oldu.